Merhaba, şu kafaya takma meselesini ele alalım. Çünkü hepimiz gün içinde bir şeyler yaşıyoruz. Bu şeylerden bazıları zihnimize gelip gidiyor. Bazı deneyimleri daha rahat sindiriyoruz. Ancak bazıları var ki bunlar içimizde bir iz bırakma eğiliminde. Sanki sindiremediğin bir yemek gibi. Haksızlığa uğruyorsun, öfkeleniyorsun, yalnız hissediyorsun veya dönüp dönüp kendine kızıyorsun. Hatta en kötüsü de geceleri bu duygular ve olaylar geliyorlar, sen onları kafanda birkaç tur daha çeviriyorsun. Belki uykularını da yiyorlardır. Bugün o kafaya taktığın düşünceleri ve duyguları nasıl dönüştürebileceğinden bahsedeceğim. Şimdi bir an için bunun zihnin olduğunu düşün. Aslında zihinle ilgili çok şey bildiğimizi düşünüyoruz. Onunla ilgili konuşuyoruz, işte farkındayım ama değiştiremiyorum diyoruz. Çok fazla şey bilmiyoruz çünkü nadiren onun içine bakıyoruz. Daha çok zihni anlamamızın yolu ondan çıkan düşünce, davranış ve duyguları incelemekle oluyor. Ama zihnin yaptığı harika bir şey var. Gün içinde yaşadığın her şeyi zihnin küçük programlarla kaydediyor. Mesela hayat çok kötü, hayat çok güzel. Bütün bu deneyimleri yaşadığında zihnin onları etiketliyor. Her bir etiketin arkasında kendine has bir özet var. Yani o olayla ilgili senin yorumun aslında bu. Olayın kendisi değil. Daha sonra bu anlamlandırdığımız hikayeyi, bu kısa özeti hafızasına kaydediyor. Ona göre bu deneyim bu şekilde gerçekleşti. Ancak bu deneyimleri birbirinden ayıran bir sürü şey var. Senin geçmişin, kişisel deneyimlerin ve bakış açın. Yani sen ve ben aynı deneyimi yaşayabiliriz ancak ikimiz farklı fikirlere sahip olabiliriz. Belki benim kaygı verici ya da mutlu dediğim bir olay senin için çok huzurlu ya da gelir geçer bir şey de olabilir. O zaman belli ki zihnimiz yaşanan bu olayların üzerine bir anlam kılıfı giydiriyor. Onlara kişisel bir anlam atfediyor, bir hikaye örüyor ve biz o hikayeyle boğuşuyoruz. Bazen bu hikayelerde kurban oluyoruz, bazen kahraman oluyoruz. Kurban kısmı bizi zora sokuyor ve tam da ilgilenmek istediğimiz zaten bunlarla ilgili. Bir örnek yapalım birlikte. Diyelim ki o gün bir olay yaşadın ve belki haksızlığa uğradın ya da sosyal bir ortama girdin, bu çok yaygın bir konu. Sosyal bir ortama girdin, kendini istediğin gibi ifade edemedin ve bu yüzden kendine kızıyorsun, öfkelisin yani. Bir bakalım zihnin bunu nasıl kaydetmiş. Öfke. Oldukça basit. Her deneyimin arkasında kişisel bir yorumumuz var demiştik. Şimdi ona bir bakalım. Bir kağıt, bir kalem al ve boş bir sayfaya yakın zamanda yaşadığın seni zorlayan bir deneyimi yaz. Tercihen en az 4-5 satır. Yazabiliyorsan birazcık daha yaz. Yazdığımızda kişisel olarak öncelikle o olayı nasıl yorumluyoruz onu görebiliriz. Objektif bir şekilde yani. Diyelim ki o gün bir şeyler yaşadın ve bu bir şeylerin ucu sana dokunuyor. Belki okulda veya iş yerinde birisiyle tartıştın ve sana göre kendini savunman gerekiyordu ya da haksızlığa uğradığını hissettin ama bir türlü duyguyu içinden atamıyorsun. Ve akşam eve geldiğinde bu sefer içinde boğuşmaya başladın. Şimdi kendine kızıyorsun, zihninde karşı tarafa kızıyorsun, söylemek istediklerini şimdi söylüyorsun çünkü o zaman söyleyemedin. O zaman ilk iş eline bir boş kağıt al, bir de kalem al ve bu deneyimini yazmaya başla. Onu tarif et. Böylece senin zihnindeki hikayeyi ilk başta dışarı çıkartabiliriz. Dedim ya, Zihin, onunla ilgili çok fazla bir şey bilmiyoruz. Ama onun yarattığı yorumlar, onları görebiliriz. Bu da bize avantaj sağlar bence. Bunu yazdıktan sonra bir örnek verelim mesela. Diyelim ki biraz önceki örnekten gidersek okulda ya da iş yerinde bir şeyler yaşadın ve kendine kızıyorsun. Diyorsun ki nasıl olur da yakın gördüğüm kişi bana böyle davranır? Ben ona A, B, C şeklinde davranırken o şimdi bana böyle yapıyor. Sanki beni düşünmüyormuş gibi. Ona çok sinirleniyorum. Kendimi ifade etmediğim için kendime de kızıyorum. Diğer insanlar kim bilir hakkımda ne düşünüyorlar. Ben yetersiz, suçlu birisiyim, şöyleyim, böyleyim. Şimdi kendini yargılamaya geçtin. İş gittikçe çirkinleşiyor. O zaman bunların hepsini yaz. 5 satır, 10 satır yazabildiğin kadar küçük bir parçaya dönüştür. Bu öfke etiketinin arkasındaki hikaye bizim için. Yazdıktan sonra hemen altına biraz boşluk bırak. Bu hikayeyi yeniden yorumlamaya başlayacağız. Ancak bu sefer onu daha olumlu kelimelerle yorumlamaya başla. Durumu inkar etmiyoruz. Hemen oraya gitme. Neden olduğunu anlatacağım. Yaşadığın her hikaye, yaşadığın her deneyim senin onu hikayeleştirmenle hafızanda depolanıyor. Bu hikayeleştirme çok kişisel bir yorum. Mesela sen bir şey yaşadığında dışarıdan birisi onu izliyorsa onun hikayesi seninkinden bambaşka olabilir. Hiçbir şey olayı değiştirmeyecek. Olayın içindeki şeyleri de inkar etmiyoruz, olan bitenleri. Ama onun üstüne giydirdiğin anlam kılıflarını değiştireceğiz. Mesela kendine kızmak, kendini yetersizlikle suçlamak, kendini kaygılandıracak şekilde yüklenmek veya kendini utandırmak gibi. Ve belki ilk başta onu tekrar yazarken, yani ikinci yorumunu yazarken diyebilirsin ki orada sessiz kaldım ve bu benim için öğretici bir deneyim olabilir. Kendime de çok kızıyorum ama bunun bir faydası olmadığını görüyorum. İstediğim şey bu huyumu araştırıp bunun kaynağını keşfetmek ve bu deneyimi artık kendim için bir öğrenime dönüştürmeye başlamak. Ne kendime ne de bir başkasına kızmak istemiyorum ya da en azından kendimi küçültmek istemiyorum. Artık seçimim kendimi özgürleştirmeye başlamak, böylece daha sağlıklı sınırlar koymayı öğrenebilirim. Gerektiğinde kendimi daha rahat tanımlayabilir, daha rahat ifade edebilirim ve eğer çok gerekiyorsa da bu tür insanları hayatımdan uzaklaştıracağım. Artık öfkeyi ve suçluluğu taşımak istemiyorum. İstiyorsan aşağıya boşluk bırakıp üçüncü defa bunu yorumlayabilirsin. Yani yorumun yorumuna dönüşüyoruz. Hafızamız tıpkı tarihi olaylar gibi. Tarihi olaylara dönüp baktığında her dönemde farklı şekilde yorumlanıyorlar. Çünkü üstüne bir sürü katman geliyor. Veya en basit haliyle kendi kişisel tarihimizi düşünelim. 10 yaşındayken 20 yaşındaki haline baktığında senin için yetişkin birisi, olgun görünüyor, istediklerini yapabilecek çünkü reşit bir yaşta. 40 yaşına geldiğinde 20 yaşındaki haline baktığında senin için daha toy birisi, ne yaptığını bilmeyen, belki biraz dürtüsel, yaratıcılığı yüksek ama ayakları tam yere basmayan, yolculuk halinde olan birisi, kendini belki de bulamamıştır. Şimdi ikisi de 20'li yaşlardan bahsediyor. Ama ikisinin de yeri zihnimizde ayrı. Hafıza bizim üzerinde oynayabileceğimiz kayıtlarla dolu. Dediğim gibi gerçekten olmuş olayları değiştirmiyorsun. Ama onlara verdiğin anlam sana psikolojik esneklik sağlıyor. Bu da bizim kişisel gücümüzü arttıran bir şey. Ve hal böyle olunca zihin neden bize hizmet etmesin?
Benim sana tavsiyem bunu özellikle yatakta seni avlayan bazı düşünce ve deneyimler için yapman. Ve eğer bir pratiğe dönüştürürsen her hafta bazı şeyleri süzmeye başlayabilirsin. Hani bazı yemekler vardır, yersin ama bir türlü sindiremezsin, onları atamazsın da miden onları eritmek için sürekli asit üretir ve bu huzursuzluğu içinde hissedersin. Bazı deneyimlerde aynen böyle. Ama neyse ki mideden farklı olarak biz zihnimizi kullanarak onlara yardımcı olabiliyoruz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.